First, let me hop out the motherfucker Porsche. I don't want it if that ass don't sit like a horse. I be ballin' on this, got me feeling.
Hepinize arkadaşlar, SkyWars'ımıza kanalıma umarım iyi bir oyun gençler. Video başına like vermeyi unutmazsanız sevinirim gençler. Hemen sandıkları toparlayalım bakalım ne var ne yok abi, onu aldım. Bir iki bir şey var, aldım. Abicim şunları bir giy hemen. Bu arada gençler oyun oynarken biraz elim tutuluyor gibi oluyor. Kusura bakmayın. Abiciğim sen 8 250 vurmuşsun. Sen gel, sen gel, sen gel ve sen gel dostum. Abiciğim şunları hemen bir giyeyim. Sen git, sen git, sen git, sen ve sen gel dostum, sen git. Hemen şuradan şunları bir alalım gençler. Abiciğim sana gerek yok. Bu arada gençler bildiğiniz üzere bir speed art serisine başladım ve isteyenlere yapacağım gençler. Bundan sakın şey olmayın. Siz sadece bana SosyalMedya adresimlerden ulaşabilirsiniz. Abi oha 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 oha. Seni elime almam lazım dostum. Seni elime almam lazım dostum. Seni elime almam lazım dostum. Seni elime almam dostum. Seni elime almam lazım. Seni elime almam dedim ve elime aldım dostum seni. Hemen şuradan şunları bir giyelim dostum. Abicim altın elmamız da varmış. Çok iyi. Şunları bir şöyle atarak tan giymek istiyorum gençler. Abicim sana ihtiyaç yok ya. Ben kullanmayacağım. Zehiri de atacağım gençler. Siz bir gidin. Ve sen varsın dostum. Pardon. Senle değil. Senle sen yer değiştireceksin. Bu arada arkadan ses geliyor gençler. Kusura bakmayın. Tadilat işlemleri var sanırsam. Karşı binanın ve bizim pencerede açık olduğu için ses yankılanıyor gençler. Hemen şu adamı almaya gidelim bakalım abicim. Abicim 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 abicim. Abicim abicim abicim. Hop hop hop. Abicim aşağı gidiyorduk. Abicim aşağı gidiyorduk ve buna da GG diyelim kardeşim. Şu an iyiyiz gençler. Bence çok güzel oynuyoruz. Bana göre yani, bilmiyorum ama şu adamı ben gidip kesmek istiyorum gençler. Bakalım ne olacak. Bakacağız artık. Abicim inşallah bir sıkıntı yaratmazsın gençler. Abicim inşallah bir sıkıntı yaratmazsın. Gözünü seveyim abicim. Şu an iyiyiz. O 10 numaraydı gençler. 3 kill aldık. 10 numaranın ötesindeyiz gençler. Bence öyleyiz. Umarım iyi bir oyunun gençler. Dediğim gibi videomuzu çıkacak sanırsam. Çıkmazsa atacağım gençler. Yani artık dediğim bildiğiniz üzere önceki videolarda da söylemiştim. Videonun çıkmasına bakmayacağım. Direkt ölsem de atacağım. Ama şöyle ilk 4'e kaldığımda atacağım gençler dediğim gibi. Abicim ortada bir kapışma gibi bir şey var ve 3 kişi kalmış. Ben gidip ortada hemen şunları bir alayım gençler. Videomuz da çıksın. Abicim hemen şuradan şöyle bir geç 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 geç. Umarım vurmaz biri. Umarım vurmaz biri. Umarım vurmaz biri. Umarım vurmaz. Abicim sen gel bakayım. Abicim sen gel bakayım. Abicim sen gel. Abicim sen gel bakayım. Sen düşmedin mi? Sen düşmedin mi? Sen düşmedin. Sen düşmedin mi? Sen düşmedin mi? Sen. Abicim sen. Abicim sen. Abicim sen. Abicim sen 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 sen. Abicim.
Beyler adam helal olsun. Çünkü fırsatçılık yaptı gençler. Yalan yok. Adam fırsatçılık yaptı. Ve gittim. Adamı öldürdüm ve hemen arkasına adam geldi. Yapacak bir şey yok gençler. Ben ikinci partı hazırlayıp geleceğim. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ben ne yapacağız hep beraber. Umarım oyunda çok iyi gençler. Videonun hala like vermeyi atmayan varsa lütfen like vermeyi atmayı unutmasın gençler. Hemen şunları bir toplayalım. Ve ortaya gideceğiz gençler. Aşağıdan ortaya gidelim. Abi dur. Bir faremde bir lag oldu sanırsam. Şu an iyiyiz gençler. 2, 3, 4, 5. Abi salladım onu. <laughs> Abi salladım cidden. Neyse gençler. Abi hız almayacağım. Hız tercih etmiyorum gençler. Çünkü bazen düşmenize sebep olabiliyor. Bu yüzden sevmiyorum hızı. Hemen şuradan şöyle bir geçeceğim, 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 geçeceğim. Abicim burayı almışlardır büyük bir ihtimal. Bakalım bakalım almışlar mı? Abi almışlar dediğim gibi. Ve ben buradan direkt ortaya gideceğim gençler. Yapacak bir şey yok. Bu bölümde 3 part çekebilirim. Aynen 3 part çekelim gençler. Onu buradan söyleyeyim. Belki bundan sonra hepsini 3 part çekebilirim gençler. Haberiniz olsun abicim, sen git sen gir. Abi ateş koruması varmış zaten. Benim için iyi oldu. Ve sen gel bakalım. Abicim sen gel bakalım. Abicim sen. Abicim kaç, abicim kaç, abicim kaç. Ölümüne kaç abi. Ölümüne kaç dediğim gibi. Ölümüne kaç abi. Adam gelmiyor. Benim için çok büyük bir avantaj. Gençler yapacak bir şey yok. Kaçtım valla. <laughs> Abi dur, farem laga giriyor gençler. Kusura bakmayın. Bu arada arkalanmak da istemiyorum. Şuradan hemen bir hızlı hızlı geçelim bakalım. O adam ortada şu anda eğleniyordur. Hemen abi şunu bir arkalayalım. Abi şunu bir arkalayalım. Abi senin canın azmış zaten. Abi senin canın azmış zaten. Abi senin canın azmış zaten. Gel bakalım sen buraya. Abicim senin canın azmış zaten. Senin canın azmış zaten. Abicim senin canın. Abicim sen ölsene. Şükür. Abicim. Abicim nice. Abi nice. Çok güzel. Abi dur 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 dur. Abicim nice. Abicim 10 numara. Nice'ladık adamı. Bu arada gençler. Abi diamond set. Abi dur dur dur. Öleceğiz gençler. Arkada adam var. Sanırsam öyle yani. Adamı gördüm. Abicim gel bakalım sen. Abicim gel bakalım sen. Abicim gel bakalım sen. Abicim. Abicim. Abicim sen şaka mısın? Abi şaka mısın? Abi şaka mısın? Abi şaka mısın ya? Abi şaka mısın ya? Abi şaka mısın? Abi şaka mısın? Oha aldık. Oha abi. Abi bala bak. Gençler balın dibine vurdum gençler. Vallahi hiçbir şey değil. Bal abi. Ölümüne bal. Şunu bir yiyeceğim gençler. Allah'ım adam gelse beni her türlü alacak. 1 vs 1 kalmışız zaten. Abi vallahi korkuyorum. O kadar öldürdük öldürdük de şimdi ölürsek göreceğim abi ben. Dediğim gibi 3 part çekeceğim gençler. Bir de Speed Art serisine başladım. Tabi isteyeniniz olursa son videoma da hatta şu an çıkan kartı da tıklayarak izleyebilirsiniz.
Abicim 3. adam nerede ve seni gördüm dostum. Abicim senin yanına bir ışınlanmak istiyorum ve ışınlanayım. Abicim yapmamı isteyenler varsa lütfen abicim niye geri ben buraya ışınlandım anlamadım. Neyse abicim zaten adamın iki vuruşluk canı var. Hemen onu da alırsak sıkıntı kalmayacak gençler. Abi bu arada adam ne yapıyor? Şerefsizsin oğlum. Şerefsizsin oğlum sen. Yiyorsa teke tek geleceksin abi, aşağı geleceksin yani, bilmiyorum ama adam aşağı gelmedi gençler, yapacak bir şey yok. Abicim bu arada adam aşağı mı atladı, bana mı öyle geldi? Yok abi, aşağı falan atlamamış adam. Şöyle bir yukarıya çıkalım bakalım ne var ne yok. Abicim tamam, bu adamı burada alırız. Bence sıkıntı kalmadı. Abicim bu arada adam nereye gitti? Gözünü seveyim, adam nereye gitti? Böyle adam kayboldu. Hayırdır? Hayırdır gençler, adam yok. Abi. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Abi adam seslenmemiş, bir şey yapmamış. Belki bir bildiği vardır adamın. Belki de hackerlık yapacak gençler. Hiçbir bilgim yok ama adam nereye gittiğinden de hiçbir fikrim yok gençler. Nereye gitti acaba bu adam? Abicim neredesin? Abicim video. Abicim video. Videodayım, lütfen çıkarsan sevinirim genç. Neredesin bu arada? Abicim videodayım lütfen. Lütfen yapmayın şunu ya. Lütfen yapmayın abicim. Sanırsam kaçıncı, 7. mi 8. mi ne böyle olmuştu gençler. Abi adamı bir saat aradık. Son dakikada çıktı. Abicim çık lütfen. Abicim çık lütfen bak. Çık lütfen. Bak lütfen diyorum genç. Video çekiyoruz şurada. Affedersin, bokunu çıkartma lütfen abicim. Abicim adam burada bir yerde. Eminim ondan. Aşağı abi, aşağı gidiyorduk. Aşağı gitmiş olamaz. Bence burada bir yerde saklanıyor. Abicim. Abicim gidiyorduk. Abicim. Ya dostum neredesin lütfen ya. F3'a da yapamıyoruz ki abi. Abi bırak şu işi ya. Lütfen çık ya. Abicim yapacak bir şey yok gençler. Arayacağım da aramayacağım artık, buldum. Ölümüne buldum dost seni. Oha. HEROBRİNE? Abi HEROBRİNE? Abi HEROBRİNE? Abi? Abi? Abi bu adam var ya. Abi bu kim lan? Beyler ne oluyor? Beyler adam dediğim gibi seslenmemiş ve HEROBRİNE çıktı lan adam.
<laughs> Abi. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Ben 3. parti hazırlayıp geliyorum gençler. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım ben ne yapacağız, hep beraber göreceğiz. Abi bir de lag giriyor bu serverda, biliyor musunuz? Acayip kötü oluyor gençler. Yapacak bir şey yok. Abicim sen ne yapıyorsun? Gözünü sevdiğim. Boş boş niye ateş ediyorsun ya? Gözünü seveyim abi. Mal mısınız ya siz? Neyse gençler, elleme adam şimdi bize gelecek ve onu bir arkalayayım var ya. Aa, eline vereceğim onun abi. Gel bakalım sen. Sen miydin bana artistik yapan? He dostum. Gel, bekliyoruz, hadi gel. Gel hadi gel. Abi bir chest aldırmıyorsunuz ya. Nasıl bir elametsiniz siz abi. Hız alacağım ve atacağım gençler. Yapacak bir şey yok. Orta hızlı hızlı gitmek istiyorum. Abicim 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 abicim. Seni 3, seni 4, seni 5. Sen de geç, şu tarafa geç. Abi ortaya gitmeyeceğim. Şu adama gideceğim. Bak şu ilk şu adam bana ateş etmişti. Aynen. Şu adamı bir gideyim ağzına vereceğim abi adamı. Adamın ağzına vereceğim gençler. Adamın ağzına vereceğim abi. Adamın ağzına vermeyi düşünüyorum. Adam da yokmuş ki ağzına verelim gençler. Bu arada toplayalım bakalım etrafı falan. Sanırsam bu adam her şeyi almış gençler. İşine yarayan her şeyi almış. Abicim sen bir abi bak dediğim gibi adam işine yarayan her şeyi fulllemiş. Ve şu anda ortaya gidiyor sanırsam. Gördüğüm üzere abicim hala sen düş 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 düş. Düş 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 düş. Düş düş düş. Düş düş düş. Düştü. Ha düştü gençler. Rastladım bir an. Abicim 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 abicim. Abicim abicim. Lütfen şu kötülüğü yapma abicim. Tamam gençler, o adam düşmüş. Çok iyi oldu bence o adamın düşmesi abicim. Şu adam da bizi gözetliyor. Ağzına vermeye gideceğim. Yapacak bir şey yok gençler. Hemen şu ağzına vermeye gidelim bakalım ne olacak. Asla hadi. Asla hadi. Asla hadi. Asla hadi. Beyler adamın ağzına verelim bence. Şu an canı da çok az. Abi neden gitmiyor? Abi neden gitmiyor? Abi neden gitmiyor abi? Oğlum bak bana şekil yapma bak. Bana şekil yapmayın bak. Bana şekil yapmayın bak. Bana şekil yapmayın bak. Bak bana şekil yapmayın. Abi dur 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 dur. Onlar birbirini yer şimdi. Ben de gider şunu arkalarım gençler. Ben de gider şunu arkalarım. Ben de gider şunu arkalarım. Ben de gider şunu arkalarım abi. Abi ben de gider şunu bir arkalarım. Abi ben de gider şunu bir arkalarım. Abi iki kalbi. Bir Katniss gelir mi? Bir Katniss, bir Katniss, bir Katniss, bir Katniss, bir Katniss. Ananı yiyeyim senin ya. Şerefsiz oğlum, seni bırakmayacağım. Ölümüne bırakmayacağım abi. Seni ölümüne bırakmayacağım abi. Seni ölümüne bırakmayacağım abi. Ve almayı başardık gençler. Bence çok iyi oldu. Bir kişi almak ya bir adamın hayatını kurtardı. Sen ne saçmalıyorsam. İyi oldu gençler. Bence çok güzel oldu. Şu an zaten oha teke tek kalmışız gençler. 10 numara. Hatta ne 10 numarası abi. Çok iyi. Abi şu ortalara hiç bakmadım. Belki bir Ender incisi falan çıkar. Ender incisi falan çıkar. Ender incisi, Ender incisi, Ender incisi gençler. Abicim adamı gördük. Canı çok az. Abi canı çok az. Abi canı çok az. Abi adam aşağı gidiyor. Abi adam aşağı. Ananı senin, ananı senin, ananı senin. Abi adam nerede? Abi adam nerede?
Hoppa dostum. Hop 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 hop. Hadi gidiyor mu? Aşağı mı gitti? Abi adam aşağı gitti. Hop GG. Beyler GG. Şükür iki oyundur ikinci. <laughs> Üçüncü oyunda birinci olduk gençler. İdare eder ya, iyi oynadık bence. Abicim yalnız adamların hakkını ver, yemek istemiyorum ama HEROBRİNE gençler. O HEROBRİNE hacker'dı. Kesinlikle hacker'dı gençler bence. Bilmiyorum yani. Umarım hacker değildir. O hacker sayesinde ikinci olmayı başardım. Yoksa onda da birinci olabilirdim mesela. Bir normal bir oyuncu olsa olabilirdim. Olamayabilirdim gençler. O kadar profesyonel oyuncular var. Bilmiyorum yani gençler. Neyse, iyi bir oyun oldu bence. Dediğim gibi Speed Art serisine başladım. Ama bunu Speed Art haftada bir gelecek gençler. Haftada bir kişininkini yapacağım. Onun için kusura bakmayın. 1 saat veya 1,5 saat sürüyor gençler çizimi falan derken. Ara sıra template kullanıyorum gençler. Açıkça söylemek istiyorum ben bunu. Ara sıra da template kullanıyorum gençler. Bunu da bilin. Neyse gençler, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın gençler. Hepinize bay bay.